Maçla ilgili kısa bir değerlendirme alalım.
Maçı istediğimiz gibi başlayamadık ilk 15-20 dakikasında ama bunun akabindeki ilk yarının 25 dakikası istediğimiz gibi geçti. Yani tamamen oyun kontrolü bizim elimize geçti ve burada girdiğimiz 2-3 tane net pozisyon vardı ama son paslardaki pas tercihleri ve pozisyonları değerlendiremedik. Bunun akabinde bir tane VAR'dan bir penaltımız döndü. Yani o olsa belki 1-0 biz öne geçecekken son dakikada iyi oynarken tam içeri 0-0 devre biterken bir penaltı golüyle yenik duruma düşmemiz tabii ki bizi üzdü. Devre arasında ikinci yarıya çıktıktan sonra gene erken gelen bir penaltı golü. Ondan sonraki dakikada tamamen olay Yeni Malatyaspor'un istediği şekle döndü. İyi savunma yaptılar. Ondan sonra kontra ataklarla gol aramaya çalıştılar ve biz de istediklerimizi bu dakikadan sonra bir iki tane pozisyon öncesi final pası ve iyi kontrol edemediğimiz pozisyon var. Bunun dışında fazla pozisyona da giremedik, üretemedik ikinci yarıda. Bunda Malatya'nın iyi savunma yapması ve bize alan bırakmaması 2-0'lık avantajını iyi kullandılar. Üzücü bir, bizim için istemediğimiz, yani üzüldüğümüz bir mağlubiyet oldu. İnşallah bunu en kısa sürede hafta içinde oynayacağımız Gaziantep maçında telafi etmeye çalışacağız. Kolay gelsin.